Ekinler dize kadar, Kürdo gel bize kadar. Sana bir şey göstersem kasıktan dize kadar. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Çıktım taşın üstüne, açtım bacaklarımı. Altımdan geçen Kürdo yesin taşaklarımı. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Portakal soyulur mu? Tadına doyulur mu? Kürdo sana bir koysam Fizan'dan duyulur mu? Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Mektup mektup içinde, mektup zarfın içinde. Dur oynaşma Kürdocum, azıcık kalsın içinde. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Kürdoymuş onun adı, severmiş büyük malı. Ne yapsın yavru serçe, alışmış koca sike. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Kürdo demek göt demek, herkese veren demek. Bizim başımız kel mi, bize de vermen gerek. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Kürdocum kapı gibi, aspirin hapı gibi. Akşamdan hazırladım baltanın sapı gibi. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Kürdonun paraları işte yüz karaları. Bekareti bozunca ağrıdı kasıkları. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Armut dalda sallanır, sallandıkça ballanır. Kürdonun amcığında ölü yarak canlanır. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Bahçelerde kereviz, biz kereviz yemeyiz. Kürdoyu sike sike veremden öleceğiz. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın?
Bahçelerde bal kabak, Kürdoye tabak tabak. O daracık götüne nasıl girecek bu yarak? Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Gel gidelim hamama, otur benim kamama. Seni sikerdim ama götün olmuş yalama. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Bahçelerde börülce oynar gelin görümce. Nasıl kalkmaz bu yara Kürdo götü görünce? Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Kürt odamdan atladı, taşakları patladı. Erkekliği gidince oğlanlığa başladı. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Tavşan gider ekine, kulakları dikine. Bal mı sürdün götüne, tatlı geldi sikime. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Şarapsız duramayız, esrarsız kalamayız. Çekeriz emaneti, sikeriz tüm Kürtleri. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın?